Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Şimdi Telsim faturalı hatlar için Seç Konuş dönemini başlatıyor. Sunulan avantajlardan ister birini, ister ikisini, ister hepsini seçip alışkanlıklarınıza göre kendi Seç Konuş tarifenizi oluşturabilirsiniz. Şimdi değişimi seçme zamanı. Telsim'le seçin, konuşun. Merhaba, artık biliyorsunuz. Telsim'in faturalı hatlara özel Seç Konuş tarifesine geçince hangi avantajlara sahip olmak istediğinizi siz seçiyorsunuz. Telsimlerle ücretsiz konuşma özgürlüğü. Gece ya da gündüz isteyene sabit hatta indirim, isteyene ücretsiz SMS. Peki ya bütün avantajları seçerseniz ne oluyor? Çok özel fiyata yeni bir telefonunuz oluyor. Şimdi değişimi seçme zamanı. Yeni telefonunuzu seçme zamanı. Telsim'le seçin, konuşun.